Değerli CrackBorsa YouTube kanal takipçileri, yazın e, ilk ayların ilk günlerinde, yaza başlangıç yaptığımız bu günlerde analizlerimize devam ediyoruz. E, öncelikle sizlere şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Bu kanal e, şu anda gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi henüz para kazanan bir seviyede kanal değil. Bunun olması için çalışıyoruz. Ne yapacağız? Ne yapacağım? Ne yapmayı düşünüyorum? Onu söyleyeyim sizlere. Buradan elde edilecek herhangi bir geliri kendimize, kendim için kullanmayacağım. Buradan elde edilecek gelir LÖSEV'e, Mehmetçik Vakfı'na veya ihtiyaç sahiplerine yardım olarak, e, tamamı yardım olarak dağıtılacak. Ve bunun da belgeleri e, buradan, kanaldan veyahut da Twitter üzerinden e, paylaşılacak arkadaşlar. Öncelikle böyle bir duyuruyu yapayım sizlere. Gördüğünüz gibi şu an işte iki bin altmış abonemiz var. iki bin doksan altı izlenme saatimiz var. dört bin izlenme saatimiz gerekiyor. Abonede problemimiz yok. Hmm, tabii daha çok abone olursa daha çok izlenir. Ancak şunu bilin ki buradan gelecek olan tüm yardım kesinlikle e, yararlı vakıflara, e, başta LÖSEV olmak üzere yararlı yerlere veya ihtiyaç sahibi insanlara, şahsi insanlara şahsi olarak yapılırsa ihtiyaç sahibinin ismi gizlenmek suretiyle e, yardım edilecek. Bunu belirttikten sonra bu haftaki endeks analizimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, gene her zaman olduğu gibi tüm periyotlarda endeksimizi incelemeye başlayalım. Arkadaşlar beş dakikalık periyotta e, gördüğünüz gibi ayın yirmi yedisinden itibaren son üç gün içerisinde endeks aslında bin puanlık bir alana sıkıştı. Nedir burası? yüz dört bin altı yüz ile yüz altı bin iki bin puanlık, yüz altı bin sekiz yüz. Burada bir yanlışlık yapmışım. Düzeltiyorum arkadaşlar bunu. iki bin puan. iki bin puanlık bir alana sıkışmış oldu. Bunu düzeltelim arkadaşlar. Burada bir hata yapmışım. bin diye.
Evet, e, iki bin puanlık bir alana endeksimiz sıkışmış oldu. Şimdi hafta başında bir yukarı bir hareket geldi. Hareket yapıldı ama bu çok uzun sürmedi ve aynı gün içerisinde tekrardan aşağı doğru sert bir satışla e, geri geldi. Sonra bu bahsettiğim iki bin puanlık alana üç gün boyunca iki bin puanlık alanda üç gün boyunca gitti geldi endeks. Bu bize yatay bir trend oluşumu, kısa vade için, günlük takip için yatay bir trend oluşumu olduğunu gösterir. Yatay trendin özelliği biliyorsunuz arkadaşlar, trend kırıldığı yöne trend boyu kadar, trend boyunu X dedik burada, trend boyu kadar hareket etmesi beklenir. Yani yüz altı bin sekiz yüz e, yukarı kırılırsa yüz altı bin altı yüzlü yüz altı bin sekiz yüzlü seviyelere kadar, e, yüz dört bin, buraya da yüz kırk yazmışız. Bugün bu sefer amma da hata yazmış yapmışız ya yazarken. yüz dört bin altı yüzde yüz dört bin altı yüzde aşağı kırılırsa işte gene iki bin puanlık bir aşağı gelme hareketi beklenebilir. Nedir? yüz üç altı yüz, yüz iki altı yüz olur. Şurayı da düzeltelim. yüz iki, yüz iki altı yüz. Evet. Yani iki bin puan yukarı, iki bin puan aşağı. Bu hangi yöne kırılırsa o tarafa o kadarlık bir marj içerisinde gitmesi beklenir. Yatay trendin özelliği budur. Cuma günü itibariyle şurada bir son bir bar var. Dikkat edin. Güçlü bir yukarı gidiş, yukarıya doğru zıplama gibi kapanışta özellikle karanlık seansta oluştu. Arkadaşlar bunun sebebi e, hava yollarının karanlık seansta on iki kademe kadar yukarıya doğru çizilmesi olduğunu düşünüyorum. E, çünkü o son bar, beş dakikalıktaki o son bar e, yanıltmasın, bunu da belirtmek için e, buraya bu notu da düştüm.
Önümüzdeki hafta bu yatay trend kırılacak mı? Kırılmayacak mı? Buna bakacağız. Ya bu yatay trendin içerisinde git gelimiz devam edecek. Yani yüz beş sekiz yüz, yüz altı aralığında yüz altı üst sınır, yüz dört altı yüz aşağıda alt sınır. Ee, bu iki bin puanın içerisinde hareketimiz devam edecek ya da bu yatay bandı bir tarafa kıracağız. Burada yapılması gereken şey şudur. Bu yatay trend yukarı doğru kırılırsa mevcut pozisyondaysan pozisyonunu koru. Yoksa yeni pozisyon açmadıysan yeni pozisyon aç. Aşağı doğru kırılırsa mevcut pozisyonunu stopla. Yeni bir pozisyonunda yoksa yeni bir pozisyon açmak için tetikte kal, bekle. Bunun anlamı budur. Şimdi gün içi takip olarak bakılacak olan seviyeler bunlar arkadaşlar. Evet, geçiyoruz otuz dakikalığa. otuz dakikalık arkadaşlar kısa vade bir e, oluşumdur. otuz dakikalık periyot. Geçen hafta sizlere yeni bir trend oluştu demiştim. Gördüğünüz üzere kısa vadede oluşan yeni trendin şekli bu. İşte yüz bin sekiz yüz dibi, yüz yedi binler, yüz altı bin sekiz yüz, yüz yedi binlerde trendin üstü. Şimdi burada önemli olan şu, otuz dakikalığın içinde şuradaki tuzak hareketini görmezseniz e, bir yükselen üçgen var. Şurada da gösterebilirim bunu size. Aynı şey. Yükselen üçgen oluşumu var burada arkadaşlar. Bu yükselen üçgen yukarıya kırılırsa yüz yedi bin üç yüz bu formasyonun hedefi olur. Tabii yüz altı bin altı yüz ve sekiz yüzdeki şu trendin e, direncini de unutmamak lazım. Aşağıda ise dikkatle ve önemli üzerinde durulması gereken seviye yüz dört bin. yüz dört binin altına gelindiği takdirde yüz üç bin iki yüzün önemli bir destek olacağını, şurayı yüz üç bin iki yüzün önemli bir destek seviyesi olduğunu ve bunun da altında trend dibi olan yüz bin sekiz yüz, yüz bir bin altı yüz, yüz bin sekiz yüz seviyelerinin önem kazandığını bilin. Burada şunu demek lazım. Bu trend kırılmadığı müddetçe, yani şu seviye aşağıya kırılmadığı müddetçe Korkulacak hiçbir şey yok. Ancak şuralara yaklaşıldığı zaman da bir kar realizasyonu yapmak veya bir kar al yapıp ne olacağını tekrardan görmek, yeni pozisyon için hazırlanmak e, önemli olacaktır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi altmış dakikalık ortaya, orta vadeye yakın bir periyodumuz. Burada da bakın büyük bir düşenimiz vardı bu yüz yirmi binden seksen üç bine düştükten sonra. <coughs> Bu büyük düşen şurada kırıldı. Hatta burada değişik bir sürü formasyonlar oluştu. İşte biliyorsunuz o haftalarda çektiğimiz videoları. Ee, daha sonra endeks yukarı doğru devam etti. Şimdi burada altmış dakikalıkta da gene bu trendi çizdik. altmış dakikalıktaki trend yüz bir bin altı yüz gözüküyor. Buraya bir bin puan avans verilebilir. Bir sarkma söz konusu olabilir. Bunun için bir bin puan dediğinizde de işte yüz bin altı yüze otuz dakikalıktaki seviyeye gelir. Ee, ama burada dikkat edilmesi gereken önemli konulardan birisi de endeksin yön olarak karar verilmesini düşünülen orta vadeye yakın seviyelerde yüz üç bin iki yüzün çok önemli olduğu aşağıda. Yukarıda ise yüz beş, yüz beş bin altı yüzün yüz beş bin beş yüzün üzerinde kalınıp kalınmamasının önemli olduğu çok net bir şekilde gözüküyor. Bakın beş dakikalık ve otuz dakikalıktaki o yukarıdaki dikkate alınmaması gereken çıkıntı altmış dakikalıkta çok net ve bariz. Bu, bunun bir tuzak bir hareket veyahut da e, bir deneme, bir yukarı doğru deneme ancak tutunamayıp başarılı olamayıp geri gelmesi olduğu çok net bir şekilde şurada görülüyor. Onun için arkadaşlar endeksin yön yönünden yukarı mı aşağı mı? Aşağı gelirse ne yaparım? Yukarı giderse ne yaparım? Şeklindeki yön yönünden karar verilmesi yüz üç bin iki yüzde yüz beş bin altı yüz seviyelerine bağlı. Bu seviyeler önemli. Bu trendin zirvesi işte ortaya yakın bir vade dedik. yüz dokuz binlere doğru giden bir zirve. Aşağısı da işte az önce söylediğim gibi yüz bir bin altı yüz ve yüz bin altı yüz gibi rakamların olduğu seviye. Trend içerisinde hareketimiz devam ettiği müddetçe bir sıkıntı yok. Ee, kısa ve orta vadede görünümler bu şekilde. Şimdi strateji anlamında ise endeksin iki yüz kırk dakikalık seviyesini incelediğimiz zaman Gene bu oluşan trende dair çizgimizi attık. yüz beş binin burada üzerinde kalınmasının nedenli önemli olduğu ortada. yüz altı bin sekiz yüz direnci şuradaki gap boşluğu açısından önemli. Bunun arasında, bunun üstünde yüz sekiz bin sekiz yüz var. Bu dirençler önemli. Ve bu yüz sekiz bin sekiz yüz seviyesi aslında şuradaki oluşan trendin de hemen hemen, yani altmış dakikalıktaki yüz dokuz bin gibi gözüken trendin de hemen hemen zirvesi arkadaşlar. Yani buradaki bu seviye e, yukarı doğru ciddi ve önemli bir seviye. Güçlü bir e, alım gelmeli buranın da yukarıya kırılması için. iki yüz kırk dakikalık periyodumuzda gene orta vadeye en yakın periyodumuz arkadaşlar. Üst seviyede ise yüz on altı bin seviyeler şu an erken konuşmak için ama bizim şimdiden belirlediğimiz önemli seviye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Günlükte ilginç bir şey var. iki bin on dokuz yılının yılında yaşanan bir ralli var. Herkesçe bilinen. Bu, bu rallinin yaşandığı şekil işte burada gördüğünüz gibi, hatta ta şurada başlayıp buralarda bayağı bir uğraştıktan sonra geri çekildikten sonra burada kesintisiz bir şekilde devam eden. Şimdi iki bin yirmi yılında ise bu koronadan dolayı düşmeden sonra şu anda bu büyük düşeni de yukarıya kırıp boğa piyasasına geçtikten sonra endeks, hatta fiyat olarak şu anda iki yüz günlük ortalamanın da üzerindeyiz. yüz dört bin altı yüzden geçen iki yüz günlük M A V ortalaması da fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Oranın da üzerindeyiz. Ve iki bin on dokuz rallisine benzer bir ralli var. Ee, ben de buna dedim ki bakalım ne olacak bu işin sonu <laughs> ismini koydum bu grafiğe. Yani ne olacak? Ee, inanın bunu şu anda kestirmek mümkün değil ama borsada şöyle bir şey vardır. Madem yukarı gidiyorsunuz, e sen yukarı gidersen ben de pozisyon açarım. Aşağıda gelirsen kaçarım. Bu kadar basit. Yani bunu dallandırıp budaklandırıp veyahut da işte kırk bin türlü film fırıldak anlatmaya gerek yok. Madem yukarı gidiyorsunuz, ben de varım. Aşağı gelirseniz kim sahip çıkarsa çıksın. Patronunu, spek mi, kim sahip çıkarsa çıksın. Beni ilgilendirmez, ben kaçarım.
E, bu kadar basit. Onun için arkadaşlar şu anda madem böyle bir hareket devam ediyor, bu hareket devam ettiği müddetçe biz de pozisyonlarımıza devam ediyoruz. Şimdi yabancını, yabancı e, dolar bazlı endeksin şeyini, grafiğini görüyorsunuz haftalıkta. Şu trendin içinde olmasının önemli olduğunu bundan önceki videolarda da ısrarla belirttim. Ve şu an onun içindeyiz. İşte hesaplaması da burada. on dört bin altı yüz altmış yedi çarpı dolar kuru yüz bin altı yüz yediye yakın bir rakam. Dolar kuru burada altı seksen beş aldım ben. İşte yani değişik oynak bir, biliyorsunuz bir enstrüman. Yukarıda da on altı bin iki yüz kırk bir karşımıza direnç olarak çıkıyor. Ama önemli olan bizim şuradaki hareketin içinde olmamız. Şuradaki oluşumun içinde olmamız. Şu anda bu oluşumun içindeysek korkacağımız hiçbir şey yok demektir. Ve haftalık endeksin T L bazlı grafiğinde de geçen hafta da belirttim. Daha önceki haftalarda da belirttim. İşte Fibo'ya göre haftalığı bakmaya devam ediyoruz. Fibo'da da yüz altı bin sekiz yüz karşımıza çıkıyor. yüz altı bin sekiz yüzden e, burada Fibo tabi biraz daha geniş. E, yüzde ellilik e, Fibo ile yüzde altmış bir nokta sekiz Fibo'nun içindeyiz. yüz iki bin iki yüz kırk beş tabi haftalık vade olduğu için uzun vade anlamında. Evet, burada devam mı edeceğiz yoksa bunun da mı üstüne çıkacağız? Bunu hep birlikte e, göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bunun üzerine çıkmamız demek ne demek? Al, içinde devam etmemiz demek ne demek? Normal şartlarda Fibo'ya göre böyle bir bandın içinde buranın hemen kırılması beklenmez. Ee, biraz git gel yapması, buranın içinde biraz dolaşması beklenir. Bu da şu demektir. yüz altı bin altı yüz, yüz altı bin sekiz yüz seviyeleri yukarıya koparmak e, Fibo açısından da o kadar kolay olmayacak. Ee, biraz daha güçlü bir hacim, güçlü bir giriş, endekse güçlü bir e, giriş gelmesi anlamında değerlendirilir. O zaman demek ki yüz altı bin sekiz yüz, yüz altı bin altı yüz seviyelerin önemli bir direnç olduğunu burada da çok net bir şekilde göreceğiz. E, aşağıda da ise yüz iki bin iki yüz seviyesinin önemli olduğunu, e, buranın kırılmadığı müddetçe bu dört bin puanın içinde hareket edeceğimizi anlayacağız arkadaşlar. Şarjımız da bitmesin, şöyle takalım. Bir saniye.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Balkondayım. Güzel bir hava da var. Ee, şarjı da videonun ortasında bitmemesi için şarjımızı da taktık. Evet, e, haftalık endeksin haftalık görünümü de bu şekilde arkadaşlar. T L bazlı görünümü de bu şekilde. Şimdi ilginç olan bir şey daha var burada. Yabancı payı biliyorsunuz, ben yabancı payını da önemsiyorum. Ee, yabancı payında endeks her ne kadar yukarıya gitmeye devam etse de e, yabancıda çıkış görülmemiş bir hızla devam ediyor. Yani bu e, belki dünyada bütün riskli yatırım araçlarından bu şekilde çıkış devam ediyor. Belki bizim gibi gelişmekte olan ülkelerden bu, bu çıkış devam ediyor. Ee, bunu herkes görüyor. Hatta dikkat edin, iki bin dört yılının seviyelerine, yani neredeyse on altı yıl, yani on altı yıllık seviyeye inmek üzereyiz neredeyse. Yani on altı yıl önceki seviyeye. Şimdi aslında bu düşündürücü de bir şey. Yine tekrar söylüyorum, bu satışları yerli yatırımcı tarafından karşılanıyor olması bugüne kadar görülmüş bir durum da değil. Yani bu kadar çıkışı yerli yatırımcı karşılayacak ve endeksi yukarı taşıyacak. Bu çok görülmüş bir şey de değil. Ee, yabancının ısrarla satış yaparak kaçmaya devam etmesinin altındaki sebep nedir? Benim esas merak ettiğim konu da bu. Ee, şu anda bunun bir e, karşılığı, hani borsa açısından bir karşılığı şu an için e, söylemek e, vardır demek yok. Yani bir vardır demek ne kadar doğru, e, bunu da pek dile de getirmek istemiyorum. Şimdi tabii bir sürü sebepler var. E, şimdi o tip konulara girilince olay farklı boyutlara gidiyor. Ben onlara girmek de istemiyorum. Ama şunu da bilin, e, yabancı halen bizim borsamızdan ciddi şekilde hızla çıkıyor.
Tabii bütün bunu da göz ardı etmeden, bunu da mutlaka bir şekilde aklımızın bir kenarında bulundurarak, yani bu notu bir kenara yazarak e, devam etmeliyiz e, yolumuza. Onun için de her zaman temkinli hareket etmeyi, her iki yöne de stratejinin olması gerektiğini, anında gelişecek veya herhangi bir şekilde gelişen duruma göre, bulacak yöne göre ne yapmanız gerektiğini bir önceki grafikte stratejinin önemi isimli grafikte e, biraz da e, fırçalar gibi anlattım sizlere. O oradaki söylemlerimi de yanlış anlayanlar olmasın. E, kimseyi fırçalamak veya kimseyi azarlamak bir şey haddimize değil. Ancak bizim e, millet olarak biraz anlayışımız değişik. Bazı şeyleri e, anlatırken esprili veya kızar gibi anlatınca daha iyi anlıyorlar, daha iyi akılda kalıyor. E, onun için e, böyle bir anlatım tarzı seçtim. Bir de doğal hareket etmeyi seven bir insanım. E, içimden geldiği gibi o videoda da size bunu anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar tabii şimdi herkes diyor ki işte hisse misse konusu halen her videoda söylüyorum. Ee, kendi özel işlerimden dolayı biraz bu konuya da vakit ayıramıyorum. Ee, o konularda yakın zamanda inşallah e, daha çok vakit ayırabileceğim, daha çok vakit ayırabileceğim bir döneme gireceğiz. İnşallah o zaman da o konular gelecek ve hisse analizlerine de başlayacağız. Hisse analizlerini de yapacağız buradan. Herkese önümüzdeki hafta için hayırlı kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Tekrar söylediğim gibi bu konuyu bir daha hatırlatmak istiyorum. Bu kanaldan kazanılacak tüm para kuruşu kuruşuna yardım için kullanılacaktır. İyi akşamlar, hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar arkadaşlar.